Bir terazi burcu olarak en sevdiğim burçları sıralıyorum. İkizler burcu. İkizler burcuyla ben çok iyi arkadaş oluyorum. Çünkü çok zeki ve entelektüeller, aşırı eğlenceliler. Biraz yalancı olabilirler, eee, ve kur-, çok da kurnaz olabilirler ama genel olarak enerjim onlara çok yakın. O yüzden, eee, ikizleri ikinci sıraya koyuyorum. Yay burcu, işte benim en sevdiğim burç tabii ki de yay burcu. Yay burçları çok eğlenceli, çok dürüst ve insanın kötü günlerinde çok iyi bir dost oluyorlar. Ee, ben bu yüzden yay burçlarını bir numaraya koyuyorum. Aynı zamanda yay burçları çok çalışkan. Tabii ki de ben bir teraziyim ve kendim gibi canım burçtaşlarımı da çok seviyorum. Bence biz çok adaletli ve çok estetik yönü çok güçlü olan insanlarız. Erkeği kadın hiç fark etmez. Tabii erkekleri biraz flörtöz ama neyse, üç numaraya koydum. Aslan burcu. Aslan burçlarının, e, kadınlarını çok kibirli buluyorum ve insan bir ortamda kişileri çok çabuk ayrıştırıyorlar ve bir, e, ne aradıklarını tam anlamıyorum aslan burçlarının. Çok kibirliler. Sadece kukla olarak kullanabileceği kişileri yanlarında bulundurduklarını düşünüyorum. sekiz numara. Balık burcu. Balık burçları çok, e, hayal dünyası geniş ve aynı zamanda çok duygusal olduklarını biliyorum. Ama bence duygusal çok fazla değiller. Daha doğrusu çok manipülatif bir burç balık burcu ve diktatör aynı zamanda. Balık burçlarını şöyle Rihanna'dan dolayı dördüncü numaraya koyuyorum. Rihanna'dan dolayı. Kova burçları, kova burçlarının mükemmelliyetçiliği ve ben bu dünyaya ait değilim duygularından çok sıkıldım. Yani bu kadar mükemmelliyetçiliğe ne gerek var hiç anlamış değilim. Bence dokuz numara. Yengeç burçlarının arkadaşlığını çok seviyorum ama onlar da balıklar gibi çok manipülatif. Yani insanların duygularıyla oynamayı çok iyi biliyorlar. Kendi modları nasılsa yanındaki kişilerin de o moda, o modda olmalarını istiyorlar. Üzgünse eğer bir yengeç burcu yanındakilerin de böyle üzgün olmasını istiyorlar. Mesela di-, di-, diyelim ki bir fotoğrafını gösterdin. O fotoğrafını o gün modu iyiyse çok iyi kanka der ama modu iyi değilse hiç beğenmedim, hiç kötü falan gibisinden yorum yapacaktır. Eminim bundan. Altı numara. Boğa burçları, bence boğa burçlarının arkadaşlığı çok iyi ama biraz kıskançlar. Kendinden güzel veya yakışıklı olan birini kıskanıyorlar ve hemen bir şeye giriyorlar, bir yarışa giriyorlar sanki. Yedi numara. Bu Capricorn neymiş ya? Oğlak galiba.